Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. BİM Market'teyim. BİM Market'e bir kasa dolusu kalanşo gelmiş. Renkler muhteşem arkadaşlar. Bakar mısınız? Cıvıl cıvıl, pıtır pıtır, üzerleri hep tomurcuk ve çiçek dolu. Gayet sağlıklı ve güzel görünüyorlar. Boyutu biraz ufak tabi, mini kalanşolar arkadaşlar. Şöyle bakın. Ee, birkaç renk mevcut. Şöyle bir tanesini alıp göstereyim sizlere boyutunu. Boyutu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Queen markasının fiyatları da kırk lira. Şöyle bunlar da geçen haftalardan kalan çiçekler arkadaşlar. Almak isteyenler, ilgilenenler kaçırmasınlar. Tekrardan bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz önce yağmur yağdı buraya. Yağmur taneleriyle muhteşem görünüyor bahçe. Şöyle hasekilerimle başlayayım. Bakın geniş alayım. Hasekilerin tam böyle muhteşem olduğu zamanlar, e, tam performans sergiledikleri zamanlar. Boyları da artık bir metreyi geçti. Geçen yıl bu kadar boylu değillerdi arkadaşlar. E, haseki küpeleri. Yumruları büyüdükçe e, dalları da e, büyüyor sanırım. Mesela şunu geçen yıl ben bodur katlı bir haseki zannetmiştim. Bu yıl dediğim gibi bir metreyi geçti. Bakalım ne kadar boylanacaklar merak ediyorum. Bunlar e, dört yıldır yaklaşık e, benim bahçemde arkadaşlar bu haseki küpeleri. Tohumdan yetiştirdiğim muhteşem güzellikler. Rengarenk pek çok rengi mevcut. Şöyle diplerinde hazeranlar, e, çörek otları da yavaş yavaş büyümeye başladı. Şöyle bir bakalım genel olarak durumlarına. Her rengi ayrı güzel arkadaşlar. Bakar mısınız, üzerinde daha e, yağmur damla, damlaları e, duruyor.
Geçen yıl e, yoktu sanırım bu bordo güzellik. Ya da açmamıştı. Bu yıl açmış. Bunun rengi de çok hoş. Bu tarafta genelde böyle e, açık renkliler hakim. Açık renkli haseki küpeleri öyle denk gelmiş arkadaşlar. Ben karışık diktim bunları. İlk önce böyle bir e, kabın içine ektim. Biraz büyüdüler. Daha sonrasında böyle küçük armudumun dibine çiçeklik yaptım. Onun etrafına full böyle hasekilerimi diktim. Bu güzelliklerim de yerlerine alışmaya çalışıyorlar. Pembe minem dipten kurumuş. Ben de üstte böyle kalan birkaç dalı vardı. Onları kırdım. Hemen şöyle diktim. E, dalından çok çabuk tutan çiçekler arkadaşlar. Mine çiçekleri. Yüksük otlarım da renklerini belli etmeye başladılar artık yavaş yavaş. İnşallah yakın zamanda onlar da açacaklar. Yine böyle dibinde bir tane mahmuz çiçeği. Diğer yüksük otlarım var burada da. Karşıda lilalı, beyazlı bir başka haseki küpem. Ee, bu yaklaşık beş altı yıl önce geldi bahçeme. Boyu bir buçuk metre arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar e, boyu uzayacak. Merak ediyorum onu da. Bu çiçekliklerimde diğer hasekilerim, bunlar kendileri tohumdan uçuk gelmiş. Burada çıkmış. Ben de dokunmadım. Bahçe full ot arkadaşlar. Şu yağmurlar geçsin. Buralar hep temizlenecek. Tekrar bu kaçıncı temizlik. Yağmur yağdıkça ot çıkıyor. Bakın her tarafı da aynı sefalar kapladı. Şurada karanfillerim var. Bunları da e, üç yıl oldum sanırım. Alalı böyle küçük saksılarda almıştım. Bunu da yeni bu yıl diktim. İçinde böyle renk olsun diye ama yağmurdan sonra çok güzel kokuları geliyor. Kokuları iyice yayılmaya başlamış. İçinde de böyle bir tane balon çiçeği var. Bakalım o da ne zaman büyüyecek. Haziranlar yavaş yavaş artık tomurcuğa durmaya başladılar.
Hava kapalı olduğu için bunlar da tam böyle açmadı tabii ki. Çayır papatyam burada kediler e, onu biraz böyle <laughs> hırpalamış. Kedilerin istilasına uğramış. Diplerini eşmişler, hep böyle zarar vermişler. Şurada ektiğim çiçek tohumları var. Beyaz civan perçemleri var o tarafta. Bakın siz, size yakından şöyle şu güzelliği göstereyim arkadaşlar. Unutma beni çiçeği. Pıtır pıtır minik çiçekleriyle maviş maviş. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız ne, ne kadar tatlı. Buralarda böyle bir sürü e, kasımpatı fidesi kırıp kırıp diktim. Bakın burada da var. Şu köşede inci çiçeği. Onu da geçen yıl dikmiştim. Bu tarafta da karanfillerim var. Artık yavaş yavaş bunlar da tomurcuk yapmaya başladılar. Şöyle. Şunlar tek katlı. Bu büyük olan e, katmerli bir klasik uzun boylu karanfil arkadaşlar. Buralara da böyle sarı kızdan çelik alıp dikmiştim. Onlar da tutmuş görünüyorlar. Bu yağmurlarda iyice e, büyürler, serpilirler inşallah. A yüz birden aldığım lilyum açmaya hazırlanıyor. Ve resimlerde göründüğü gibi turuncu çıkacak arkadaşlar. Bakın. Benimkilerde henüz bir şey yok. Hercai menekşelerim. İçlerinde bir sürü e, içlerinde alisyum. Bunlardan biraz böyle alıp başka yerlere de diktim. Şuraya da horozibi tohumu ekmiştim. Biraz sık ekmişim. Bir sürü çıkmış burada. Biraz büyüsünler, onların aralarından da alayım. Başka yerlere dikerim inşallah. Şurada da böyle çok az bir gallardiye tohumu vardı. Gayret çiçeği. Onu atıvermiştim oraya. Onlar da yeni yeni böyle çıkıyor. Ama geçen yılki yıllardan kalan yani gallardiyam Tomurcuk. O da açmaya hazırlanıyor. Soğuğa, dona dayanıklı, çok yıllık, çok güzel çiçeklerden arkadaşlar. Bakın burada Çin karanfilim var bir tane de. Geçen yıl almıştım ben bunların e, iki tanesini pazardan. Birisi e, kırmızı, birisi pembe. Tek renkli ve bayağı büyüktü çiçekleri. Bunlar tohumdan dökülüp çıkanlar arkadaşlar. Bakın hem iki renkli olmuş hem de çiçekleri böyle Hüsnü Yusuf gibi minik minik. O da elimde kaldı. Bakın minicik çiçekleri var. Herhalde özlerine dönmüş bunlar. Bir tane de burada var, böyle çıkmışlar. Buradaki saksımda da gleorlar var arkadaşlar. Yine alisyumlar her yerde. Aralarında kına çiçekleri var. Ve bakın diplerinde şu küçük küçük gördüğünüz e, zakkum fideleri arkadaşlar. Zakkum çiçeğinin tohumlarını ben böyle bunun içine ekmiştim. Bayağı oldum ama ekeli, belki iki ay, belki daha fazla. Onlar da böyle yeni yeni çıkıyorlar. Çok sevindim çıktıklarını da görünce. Hüsnü Yusuf demişken tek tük yavaş yavaş açan Hüsnü Yusuflarımı da bir çekeyim sizler için. Maşallah pıtır pıtır geliyorlar. Sarı kızımın anneleri de burada. O da tomurcuğa duruyor yavaş yavaş artık. Daha karanfilim var burada da. Bakalım köy tarafına bir daha gidersem e, bu karanfilden birkaç tane daha getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Aynı Hüsnü Yusuf gibi böyle mini mini çiçekleri ama hiç böyle su istemeyen, yaz sıcaklarına dayanan, nazsız, niyazsız, doğal çok güzel bir çiçek. Bakın ne kadar güzeller. Yavaş yavaş açıyorlar minik minik çiçeklerini. Zaten tomurcuktalar çoğu da. Buz çiçeğim ve bakın damat mendilim. Geçen yıl bunları böyle birer çelik kovanın içine dikmiştim. Kışı geçirdiler içeride. Çok güzel büyüdüler. İnşallah yakın zamanda çiçeklerini de açar da beraber görürüz sizlerle.
Abitilonum, dahliyam, şebboylarım. Renkler muhteşem. Kokuları da öyle tabii ki. Bu minik bodur aslan ağzını da böyle buraya diktim. Bunun böyle abitilonun dibine, saksısına ortanca diktim. Ortanca çelikleri bakalım tutacak mı? İnşallah tutarlar. Şöyle son olarak bodrum papatyalarımı da göstereyim sizlere. Onlar da açmaya başladılar artık. Şurada da çalı papatyam var. Sarı çalı papatyam. Diğer çiçekler de yavaş yavaş artık toparlanmaya başlıyorlar inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.